Selam arkadaşlar. Şimdi Pessinus Antik Kenti'ndeyiz. Bir Frig şehri. Milattan önce sekizinci yüzyılda yapılmış. Şu an Sivrihisar Ballıpınar köyündeyiz. Yani şöyle kalıntı haldeler. Tiyatrosu varmış. Tapınak falan. İşte bunlar var. Bakalım tiyatro duruyor mu? Tiyatroya doğru gideyim. Yani bir çalışma yapılmış. Ne görevlisi var ne bir şey var ama etrafı çevrili en azından. Korunuyor. Köylü de sahip çıkmış herhalde. Hmm, tiyatro burası ama bura bayağı bozulmuş. Evet, burası da. Oo, çok küçük. Mini minnacık bir tiyatro. Vay, gördüğüm en küçük tiyatro galiba. Böyle.